Anam tamam abi. Abi. Oh. Oh. Kurtuldum abi. İşte bu. Hah. İşte şimdi işiniz bitti. Olamaz. Aa, gücüm, gücüm yok. Ah. Artık yine güçsüz oldum. He he he. Artık sen de bizdesin. Ha! Olamaz. Oh. Oh, kaçtım. Olamaz, geliyorlar, geliyorlar. Şöyle şöyle. Eyvah. Allah. Anne ben ne yaptım la? Dur dur dur. Aşağı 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 aşağı. Evet. Tamam. Öylece pes edeceğimi sanmayın. Evet, parçalanacaksın. Aha. Oğlum lan tam salak. Hadi hadi. <laughs> Oğlum tam salaksınız ya. Oğlum ya. Anam açıyorum size abi. Hova. Ye ye botmancık, ye sen ye. Daha çok yersin. Gel gel gel. Ağzına tükürdüm kovası gel. Ne oldu? Ah, yedim işte. İşte böyle. İşte böyle. Anam dur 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 dur. Anam geliyor dur. İşte böyle. Böyle yenilir o kardeşim. Lan bu boss'u bir parça atsa var ya. Hayır. Hayır. Olamaz. Geliyor botu. He he he. İşim bitti. Olamaz. Hayır. Ah. Ah ah ah. Tam salaklar. Tam salak değil de tam salaklar. Ya ya ya. Ah, ay. Sen de gerizekalısın o zaman. Hı? Ne diyorsun? Saldırın saldırın. Bana mı? Evet sana. Başka kim olacaktı? Geberin lan geberin. Ha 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 ha. Kimse, kimse bana böyle saldırmamıştı. Ama gücümü kaybettim. Ama yine güçlüyüm. Güçsüz değilim, yine güçlüyüm. Ha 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 ha. Oğlum onu yenmemiz imkansız. Yakında onu yeneceğiz. Ve başka biri gelecek. Ha ha ha. Pro Baba'dan kimse kaçamaz. Of, bu sesi önceki bölümde de yapmıştın. Evet yaptım. Ne olmuş? Ova, seni buzlayacağım. Hova! Geldim. Hop! Ananı satayım, ananı satayım. Hayır hayır. Yok olamam. Olamaz, olamaz. Ha. Aha ha ha. Olamaz. O.
Cebinizde Türk Telekom online işlemler uygulaması.
Varsa hayat evden de güzel. Çünkü hemen şimdi kredi kartı
Tış, dıt. Aa! Ha, yok olmadım. Yok olmadım. Hemen kaç kaç. Oh. Yok olmamışım. Doğmuşum. Kaçmam lazımmış. Ben de hemen yok oldum diye var ya. Gel şimdi gel sen. Aa, gel buraya dedim işte. Allah Allah, ne kaçıyorsun ya? Zorlayacağım işte. Yenileceksin. Ah. Durba. Baba baba baba. O benimdir kardeş. Nereye bakayım? Onu alsaydı çok büyük olacaktı. Nebulous bilenler. Nebulous bilenler abi. Oba. En kolay oyundur kardeş. Hayır, en zor oyundur. Olamaz Veştor. İşim bitti. Ha ha ha. Ho ho. Allah. Aa, Nebula geliyor, Nebula geliyor. Nebula geliyor. Olamaz. Ne yapıyorsun? Şerefsiz. Geber lan. Geber. Oh. Oh be. Geberdi sonunda. Yapan bottu galiba. Bak bak bak. Şerefsiz yine yiyecek. Nasıl kimsin oğlum ya? Aa, yeter artık. Yemeği kesin ya. Saldırın. Acımak yok. Ha ha ha. Acımak yok demek. O zaman siz gebereceksiniz. Siz kaşındınız. Kendiniz kaşındınız oğlum. Ke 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 kendimiz bir kaşındık. Aa, ee. Hop. Aa. Ne? Olamaz. Ha. Ha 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 ha. Olamaz. Bu split. Hmm, Sejong ve Tensor. Ha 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 ha. Şimdi işleri bitti. Bekle ben bu uzakta birleşeyim. Hop. Hoba. <laughs> Oğlum çok güzeldi bak. Böyle bir sürpriz yok. Ya, sürpriz sayılmaz dostum. Ah. İşte bu. Hadi hadi. Şu fınıştığını yiyeceğim. Ha, beni yiyemezsin. Sen öyle san. Ha. O a. Ha. Ha. Faris Khan, bu arada e, güzel yorumun için teşekkür ederim. Şimdi bir lan ben seslendiriyordum. Dıt. Neyse boşver. Seslendir. Vay şerefsiz. Allah. Ah.
Bekle ya. Nebulous şarkı çevirmedim ki. Neyse boşver Nebulous şarkını. Ha. Of be. Ne yedim lan? Hayır. Anam. Geliyor. Abi ben bir şey yapmadım. Lütfen beni yeme. Ha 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 ha. Seni yiyeceğim. Beni yemezsin. Ha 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 ha. Ben her zaman birleşirim. Ha ha, gerizekalı kendini buzladı. Hayır, kendimi buzladım. Ha. Güzel bir şey yaptım. Oo, Cepus, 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 geber Cepus. İşte bu. <laughs> Bak bak bak, şerefsiz Gamma geliyor. Ne oldu Gamma? Önceki bölümde bana laf atıyordun. Geber. Herkes geberecek, geber geber. Onu satayım. Aa! Sakın. Sakın yemeğiyle uğraşma. Hayır. Olamaz. Aa, kaç kaç. Oh, kaçtım. Ha ha ha. Yine sizden büyüğüm. Hayır, en büyüğümüz tabii ki de biz. Sen kimsin lan? Sen kimsin de bana laf atıyorsun? Ha! Tamam tamam. Ha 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 ha. Aquarsu yiyince senin de yerim ona göre. Tamam tamam. Eh, ha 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 ha. Krater, sen çok kaşındın. Aa! E. Ha ha ha. Oo. Olamaz olamaz olamaz. İyice bittim, iyice bittim. Aa! Ha? İşte bu. Kalkan. Bu işime yarayabilir. İşe yarayabilir. İşte bu. Aa, hadi hadi hadi. Ah! Şuradan geçeyim, şuradan. Olamaz. Şuradan geçmem lazım. Hadi be, geçemedim ya. Hayır. Olamaz olamaz. Yok olacağım, yok olacağım, yok olacağım. Ya mecbur yok olacağım. Of. Hayır. Yok olamam, yok olamam. Oh. Olamaz, geliyor. Ah! Hadi hadi hadi. Olamaz. İşte yeni kişi. Ha! Hunter Han her zaman sizden daha güçlüdür. Olamaz, şimdi bir de Hunter Han mı kalmıştı? Ha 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 ha.
Şimdi işiniz bitti işte. Birleş birleş sen birleş. Ben buradan kardeşim Pro Baba'nın intikamını almak için geldim. Ne? Hayır. Ha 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 ha. Ben onun arkadaşıyım. Beni buzla. Ha salak. Buzlamakta çok büyük bir hata yaptın. Kaçtım ki. Hadi hadi yakalasanıza yakalasanıza. Kaçıyor kaçıyor yakalayın. Ha ha salak. Ha yedim işte. <laughs> Ya ben sanki bu numaraları yerim. Ben bu numaraları yemem kardeşim. Ben Pro Baba'nın kardeşi. Ha! Baba baba sen nereye Veştor geber. Sen yedin değil mi kardeşimi? Hayır ben yemedim. Ha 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 ha. Herkes geberecek oğlum. Herkes. Herkes geberecek. Ha! Buradan kardeşim Pro Baba'nın intikamını almak için geldim. Çukur işareti var oğlum üstümde. Çukur mu bilmiyorum ama neyse. Çukurdur herhalde. Gel lan buraya Canis. Nereye kaçıyorsun sen? Ha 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 ha. Bir yere kaçamazsın. Ha ha. İşte bu. Parçalan işte bu. Ha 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 ha. Olamaz olamaz olamaz. Bak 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 yiyor bir de bir de. Ha. Ne oldu? Ha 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 ha. Ben de Pro Baba gibi güçlüyüm. Ha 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 ha. Buradan kardeşim Pro Baba'nın intikamını almak için geldim. Herkes geberecek. Hayır gebermeyecek. Ha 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 ha. Herkes geberecek. Ha kaçtı. Demek öyle. Ben seni bulurum. Senin kokunu alıyorum. Kesinlikle buradasın. Hala buralarda bir yerde. Senin kokunu aldım. Neredesin ulan, çık ortaya. Aha aşağıda gördüm. Ya yürü git. Ah. Boş boş işlerle uğraştırıyorlar. Aa, parçalandım. Ha, ama bunlar bana yetmez. Ben birleşeceğim oğlum. Birleşeceğim ki. Aa! Birleşim, birleşmeyeceğimi mi sandınız? Hayır. Tuzak kurmuştuk o kadar. Nasıl yaptın bunu? He, ha, ha, ha. Yukarıda birleşme sürem var kardeşler. <laughs> Biz senin bir kere kardeşin değiliz. <laughs> Ama ama siz de benim kardeşimi geberttiniz. Geberin lan. Aha sıradaki Botti. Ha oğlum bebe Botti. <laughs> Gebereceksin. Hunter senden daha güçlüdür. Bunu bil. <laughs> Buradan kardeşim Pro Baba'nın intikamını almak için geldim.
Dünyaya da geldim. Ha! Şaka yaptım. Dünyaya. Ha geldim geldim. <laughs> Oh, parçalandım. Benimle oynamak isteyen varsa pro değildir. Ha ha ha. Oo! Sen de var ya çok fenaymışsın. Oo. Aa, çok fenaymışsın harbiden. He he, ben öyleyimdir. Sen şimdi bittin oğlum. O sözleri söylemeyecektin. Bittin sen şimdi. Sen şimdi bittin. Olamaz. Yine mi? Aynı hata hep Probo'nun da başına gelmişti. Hem lütfen bu hata düzeltilsin. Aa! <laughs> Ama neyse ki parçalatıyor. <laughs> Geberdi. Eee. <laughs> Geber Tensor, geber. Herkes gebersin. Hayır, gebermesin, gebermesin. Devam edin, devam edin adamlarım. Onlar senin bir kere adamların değil. Ve ha, bunu akıllı soksan iyi olur. Onu ışınladım çünkü hiç gereksiz yani. Aha. Botster. Ne oldu? Bana eskiden bana laf atıyordun. Ha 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 ha. İşte böyle. Olamaz olamaz. Oh, oh, beni parçalayacak, beni parçalayacak. Şerefsiz. Oy. Kendi parçalayacak, geber. Ha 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 ha. Hunter on her zaman sizden kadar daha güçlüdür. Bunu bilin. Şimdi Catodeciğim, sen şimdi çok kaşındın kardeş. Ha! Ah! Botman, sen bana laf ediyordun eskiden. Hatırladın mı? He, hatırladım, hatırladım. Ben, sen bana laf atıyordun. Hayır. Sen bana laf atıyordun. Sen bana. Geber alan. Sen bana dediysem sen bana. Tamam. Gebertme beni. Ha ha ha. Tamam, küçük halinde kalabilirsin. Ama bu yaptığın affedilmez. Olmaz olmaz. Oh, son anda yırttım. Az kalsın yeniliyordum. Hemen şu botluyu yemeliyim. Hayır hayır, o yedi. O zaman sen de yenileceksin. Ha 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 ha. Korktun mu? Ay, ödüm patladı salak ya.
Hadi hadi. Ah tamam. <laughs> Salak ya. Lan sen kimsin de beni yiyorsun lan? Sen kimsin de beni yiyorsun? <laughs> Oğlum tam salaksınız ya. Uf. Ben sizden ne kadar uğraşacağım? Oh. Ya bana ne? Hile abi. Hile abi. Hile shit ya. Bana ne abi? Ha. Bak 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 şerefsiz. Şerefsize bak, botoya bak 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 bak. Sen aldın değil mi? Sen aldın değil mi? Geber geber. Geber, sen daha çok gebereceksin. Ha. Sen bunu hak ettin boto. Ta tamam. Ha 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 ha. Hunter Han'dan kimse kurtulamaz. Ha. Aslında kardeşim Pro Baba'dan kimse kurtulamazdı ama Hunter Han'dan da kimse kurtulamaz. Ha. Olamaz olamaz. Oh, parçalanmadım. Hayır. Olamaz. Hayır. Ah, yedim. Oo, şerefsiz. Oo, akıllanmış. Şerefsiz ara. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Hayır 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 hayır. O benim. Oh. <laughs> O benim. Of, hareket yapacaktım lan, yapamadım. Hadi bakayım. Hop. Hop. Boom. Boom. Evet. iki x boom. Hunter Han'dan kimse kaçamaz. İşte bu. Çok iyi. yirmi üç bin oldu. Puanım yirmi üç bin. Ki siz size ezik puan. Ha! Harbiden haklıymışım. Bunlar ezik puan. Ezikler. Ah! yirmi sekiz bin puan. Size ezik puanlar. Ha! Kimin daha önde olduğunu görebilirsiniz. Hemen şu sağ üstte. Sağ üst bak. Unutmayın. Bak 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 şerefsize bak. Geber lan. Of, ne yaptım ben be? Of be. dört x dört x manyem. Oha. dört x manyem oldu. İşte bu. Hayır. Çıkamazsınız ha. Çıkarız bir kere. Çıkamazsınız. Ha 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 ha. Sensörün ardında kaldınız.
Of, ben ne yapıyorum be? Güzel hareketti. Alkışlıyoruz. <laughs> Gerçekten güzel bir hareket. <laughs> Oğlum gerçekten güzel bir hareket. Alkışlıyoruz Hunter Hun'ı. <laughs> Oğlum bu gerçekten süper yaptı hareketi. <laughs> Oha! Ne oldu lan? Oraya geri sarıp izleyin lütfen. Bak. Ben de izleyeceğim şimdi zaten. Kaydettikten sonra videoyu. Orayı geri sarıp izleyeceğim. Orası çok iyiydi. Ana. Neyse. Ha ha ha. Hunter Hun'dan kimse kaçamaz. Lan Pro Baba'dan kimse kaçamazdı ama. Hayır, artık o Pro Baba yok. İşi bitti. Ha? Ha ha ha. Bu kadar cesaretli misin? Geber lan o zaman. Hadi. Ah. Birleşeyim. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Durun bir dakika. Şuraya şovumu yapayım. <laughs> Vallahi şovumu yaptım. Neyse görüşürüz. Dur.